Evet, Allah Zülcelali vel İkram'dır. Celal ve ikram sahibidir. Nereden bir nimet gelirse, evet, bu onun ikramidir. Ama nereden bir musibet de geliyorsa, bu da onun celalinin tecellisidir. Arkasında ikrami vardır. Onun için o Zülcelali vel İkram'dır dedi Allah. Ben Zülcelali vel İkram'ım. Eğer bir musibet geldiyse, bir sıkıntı geldiyse, bir bela geldiyse, bu senin için rahmettir. Sana ikram etmeyi dilemişim. En büyük ikrama layık olanlar peygamberlerdir. En büyük sıkıntıları onun için onlar yaşamıştır. Ve bu her bir kul için bu böyledir. Ama kul Rabbinin ismine okumayınca nimeti başka görür, musibeti başka görür. Oysa ki ikisi de Allah'tan değil midir? Evet. Niye böyle biri iki görüyoruz? Onu başka, ötekini başka görüyoruz? Birine tabiri caizse seviniyoruz, hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Ötekine neden feryat edip, itiraz edip, isyan ediyoruz? Tevhidde olmadığımız içindir, vahdette olmadığımız içindir. Hem Rabbimizin celal ve ikram sahibi olduğuna iman etmediğimiz, anlamadığımız içindir. İlahlığı bir tek Allah'a değil, diğer kullara da, varlıklara da ilahlığı verdiğimiz içindir. Yani şirk koştuğumuz içindir. Hep beraber yol yürüyoruz, yol yürüdük hep beraber. Hamdolsun. Allah huzura alınca, huzura kabul edince zaten şahit olur, şehadet eder. Bir de huzura layık olmak vardır. Huzura layık olanlar kendini nasıl anlar, nereden anlar, anlamalıdır. Bunu tevhid ile anlamış olur. Vardığı yerde, gönlünün vardığı yerde yolculuk yapmış. Sırat-ı müstakimde, gönlünün vardığı yerde bir de anlar ki nimeti, ikrami yapan da Allah'tır. Musibeti, imtihanları veren de Allah'tır. Her ikisinin sahibine iman eder, şehadet eder, şahit olur. Artık herhangi bir şeye kötü diyemez, çirkin diyemez. Evet, fiiller kötüdür, çirkindir ama orada imtihan vardır. Evet, imtihanın sahibini görüyor.
Evet. Orada şahit olacağı şey, celal ve cemal sahibi olan Allah'tır. İkisini birledi. İkisinin sahibini gördü. Sahibinin huzuruna çıktı. İkisini artık birbirinden ayırmaz. Ne olur? Hayrete düşer. Hayret. Resulullah Efendimizin "Ya Rabbi hayretimi artır" buyurmuştu. Artık hayrettedir. İlmi bitmiştir. Bütün öğrendikleri sıfır olmuştur. Bütün anladıkları sıfır olmuştur. Artık hayrettedir. Rabbinin azameti karşısında acizliğini anlamıştır. Hiçbir şeyi bilmediğini anlamıştır. Ne der? Ben hiçbir şeyi bilmiyorum. Rabbimin öğrettiğinden başka hiçbir şey bilmiyorum der. Mülkün maliki Allah'tır, sahibi Allah'tır, meliki Allah'tır, Halık'ı Allah'tır, Hallakı Allah'tır. Yaratan O'dur. Yarattığını yok edip başka bir yaratışla yaratan O'dur. Sadece hayretle onu seyreder. Hayranlıkla onu seyreder sadece. Başka tarafa dönüp bakmaz, bakamaz. Hakikate ermiştir bu. Rabbini celal ve ikram sahibi olarak görür, anlar, iman eder. Bununla beraber celaliyle cemalini birbirinden ayırt etmez. Bu güzeldi, bu güzel değildi demez. Neden? Ondan tecelli ediyor, o muamele ediyor. Onu yaratan Rahman ve Rahim olan Rabbi ona onu temizlemeyi diliyor, büyütmeyi diliyor, eğitmeyi diliyor, öğretmeyi diliyor, kendine çekmeyi, kemale erdirmeyi, Hazreti insan yapmayı diliyor. Nasıl feryat eder? Nasıl itiraz edebilir? Rabbinin huzurunda nasıl ben biliyorum diyebilir? Ne der? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Her şeyi bilen Allah'tır. Rabbim ne dediyse o. Bununla beraber her şeyi de, onun öğrettiklerini de sonsuz bir deryadan bir damla misali anlayabiliyorum. Akıl, yaratılan, yarattığını ihata edemez, kuşatamaz. Rabbini anlayamaz yani. Sadece onun için sadece hayrette kalır. Sadece hayran ve hayrettedir. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurmuştu. Ya Rabbi hayretimi artır. Bir perde daha aç yani. Başka bir perdeden seyredeyim. Evet. Hayret ve dehşettedir.